Katılımlarınız için şimdiden teşekkürler. Herkese iyi eğlenceler. Zuhal her şey yolunda değil mi?
Yolunda aslanım, merak etmeyin.
Tamam.
Aslı Hanım.
Samet Bey.
Vallahi harika bir gece, muhteşem bir organizasyon. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok uğraşılmış belli.
<clears throat> Siz tanışıyor musunuz?
Tanışıyoruz tabii. Aslı Hanım'ın başarılarını yakından takip ediyorum. Hem belli mi olur? Kim bilir belki bir gün birlikte çalışırız. Hayat neler getirir belli olmaz değil mi?
Hiç sanmıyorum ama yine de teşekkür ederim.
Han, sen nasılsın? Ne var ne yok?
İyi.
İyi. O zaman size keyifli geceler.
Benim bir organizasyon denetlemem lazım. Bir aksilik yaşamayalım.
Tamam. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Sametciğim biz seninle şöyle bir dışarıda konuşalım ha?
Bir dakika ya, ne söyleyeceksen söyle burada. Dinliyorum ben seni.
<clears throat> Sen Aslı'ya iş teklifi mi yaptın? Hem de benim şirketimde çalıştığını bile bile.
Sana ne bundan? Benim şirketim benim meselem. Seni alakadar eden bir durum yok.
Mesele Aslı'ysa var.
Ha.
O iş meselesini unutuyorsun. Aslı asla sizin şirkette çalışmayacak. Sen de daha fazla ısrar da etme. Umut da. Bir daha Aslı'nı yanında yöresinde, yamacında eteğinde görmeyeceğim seni.
Ya sen bütün çalışanlarına karşı böyle korumacı mısın? Yoksa sadece Aslı'ya özel bir durum mu?
O seni ilgilendirmez.
Ha, öyle mi? Seni de ne ilgilendirmez biliyor musun? Benim kimi işe alıp almayacağım.
Bak Samet, son zamanlarda hakkında hiç tatlı şeyler duymuyorum. Babanla babam ne anlaşma yaptılar da bilmiyorum, umurumda da değil. Benim olana el uzatırsan, kibar bir anlatımla ben o elini keserim.
Önce bir senin olsun. Ondan sonra konuşuruz. Tamam? Değerlendirirken bu yatırım riskleri göz önünde bulundurun.
Zuhal, içeriği sen halledersin olur mu?
Tamamdır aslanım, aklınız kalmasın.
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler abi.
İyi geceler.
Bunları yakından takip ediyorum.
İyi geceler.
Aslı Hanım, iyi geceler.
İyi geceler.
Çok güzel bir geceydi. Umarım yeniden görüşürüz.
Yani dediğim gibi yönetim kurulu bu hafta sonu toplanacak.
Aslanımı eve bırakın.
Sen gelmiyor musun?
Benim ufak bir görüşme yapmam lazım. Bir arkadaşımı gördüm. Sen geç, ben geliyorum.
İyi tamam.
İyi akşamlar.
Babanıza da selamlar. Görüşmek üzere, iyi geceler.
Samet! Sakın! Seni Aslı'nın yanında görmeyeceğim lan, anladın mı? Ne sen ne de başkası. Elinizi benim olana sürmeyeceksiniz lan. Anladın mı lan? Haddinizi bileceksiniz. Aslı benim lan. Anladın mı? Benim lan! Anahtar. İyi akşamlar.